<laughs> evet arkadaşlar. Az davayın girmek üzereyken iki tavşan gördük yolun ortasında. Arkadaş kavga ediyorlar ya. Böyle bir şey yok ya. Antrenman yapmasınlar. Yok ve ne antrenman soğukta. Neyi paylaşamıyorsunuz oğlum ya. Derece kaç? Eksi on beş. Bak. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Karı kocadır kesin. Şuraya var. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim. Patlat patlat burnun vuruyorlar birbirine. E bu havada ne oldu ki kızlar bu kadar ya? Kesin bunlar ya arazi davası ya karı kocadır ben sana söyleyeyim. O bir tanesinden kan mı geliyor? He. Hmm. Ayrılalım mı ne yapalım? Biraz ayran açalım. Kocum. Ya dünya var ya dünya da ne aba siz ya. Ama bak bak yüzü gözü kan kan içinde olmuş. Böyle gittiler ha.